Merhabalar, hiç düşündünüz mü? Bir gün batımına bakarken içinizi kaplayan o duyguyla bir müzede tablo karşısında hissettiğiniz hayranlık arasında ne fark var? Aslında aynı şey mi? İşte bugün felsefenin en eski ve en keyifli sorularından birine dalıyoruz. Bir şeyi güzel yapan tam olarak nedir? Her şey aslında tam da bu soruyla başlıyor. Bakın, bir yanda doğanın kendisi var. O saf, el değmemiş güzellik. Diğer yanda ise bir sanatçının hayal dünyasından süzülüp gelmiş, fırçasından dökülmüş bir eser. Peki bu ikisini de güzel yapan ortak bir şey var mı gerçekten, yoksa bambaşka kurallara mı tabiler? Bu sorunun içinden çıkabilmek için filozoflar bize iki farklı gözlük sunmuş. Güzelliğe iki ayrı açıdan bakmışlar. Gelin şimdi bu temel ayrıma bir bakalım. İlk gözlüğümüzün adı estetik. Bu, büyük resme bakan geniş açılı lens gibi. Doğadaki bir manzaradan tutun da bir çiçeğin yaprağına kadar güzelliğin olduğu her yere odaklanıyor. Yani estetik, biz neyi beğeniriz, neden bazı şeyler bize yüce gelir, bazıları çirkin gibi devasa sorular soruyor. Ve bu sorular için bir şeyin insan yapımı olup olmamasının hiçbir önemi yok. İkinci gözlüğümüzse sanat felsefesi. Bu daha çok bir mikroskop gibi. Sadece ve sadece insanın elinden, zihninden çıkmış sanat eserlerine odaklanıyor. Yani şöyle düşünebiliriz. Her sanat eseri estetiğin konusudur, evet, ama estetiğin ilgilendiği her şey bir sanat eseri değildir. İşte bu şema durumu çok güzel özetliyor. Sanat felsefesi, estetik denilen o devasa alanın içinde kendine özel bir uzmanlık bölgesi aslında. Peki, tamam, sanat eserine odaklandık diyelim. Sanatçı bu eseri yaparken tam olarak ne yapıyor? İşte bu soru felsefe sahnesinde üç büyük teoriyi adeta bir boks ringine çıkardı. Sanatçı bir kopyacı mı yoksa sıfırdan bir dünya yaratan bir mucit mi? Ya da belki de bütün bunlar sadece bir oyun mu? Hadi bu devlerin kapışmasına yakından bakalım. İlk kamp Antik Yunan'dan geliyor. Platon ve Aristoteles gibileri için sanat en basit haliyle bir taklitti, yani mimesis. Onlara göre iyi bir ressam, dünyayı en gerçekçi şekilde resmeden, adeta doğaya bir ayna tutan kişiydi. Ne kadar iyi taklit, o kadar iyi sanat. Yüzyıllar sonra Benedetto Croce gibi düşünürlerse, hayır hayır dedi. Sanat, kusurlu dünyayı kopyalamak değildir. Tam tersi. Sanat, hayal gücünü kullanarak yepyeni, mükemmel bir dünya yaratmaktır. İşte bu görüşte sanatçı bir taklitçi değil, gerçek bir yaratıcıdır. Daha önce hiç var olmamış bir şeyi hayata getiren kişidir. Ve üçüncü bir yol var. Friedrich Schiller bambaşka bir kapı açıyor ve sanatı hayatımızın çok temel bir parçasıyla birleştiriyor. Schiller diyor ki sanat da oyun da aynı şeydir. İkisini de bir fayda sağlamak için yapmayız. Bizi günlük hayatın sıkıcılığından, zorunluluklarından alıp tamamen özgür olduğumuz bir alana taşırlar.
Tamam, sanatın ne yaptığına dair farklı fikirler var. Ama bu bizi en başa, o büyük soruya geri getiriyor. Güzellik dediğimiz şeyin kaynağı ne? Güzellik baktığımız nesnenin kendisinde mi yoksa tamamen bizim içimizde, bizim bakışımızda mı? Yani güzellik mesela Aristoteles'in dediği gibi altın oran gibi matematiksel, nesnel bir şey mi yoksa tamamen kişisel bir duygu mu? Yani biz güzel dediğimiz için mi güzel oluyor bir şeyler? İşte bu öznel görüşü büyük halk ozanımız Aşık Veysel ne de muhteşem özetlemiş. Eğer bende sana karşı bu aşk olmasaydı senin güzelliğinin hiçbir anlamı kalmazdı diyor. Güzellik bakanın gözündedir. Bu nesnel öznel kavgası yüzyıllar boyunca devam etti. Ta ki sahneye Immanuel Kant çıkıp herkesi susturana ve oyunu yeniden kurana kadar. Kant, dış dünya ile zihnimiz arasında bir köprü kurmaya çalıştı ve onun güzellik üzerine söyledikleri adeta bir devrimdi. Kant diyor ki, bir şeye gerçekten güzel diyorsanız bu yargınızın dört filtreden geçmesi gerekir. Birincisi, ondan hiçbir çıkarınız olmadan zevk alırsınız. Yani onun ne yemek istersiniz ne de satın almak. Sadece varlığı hoşunuza gider. İkincisi, herkesin sizinle aynı fikirde olmasını beklersiniz. Evrensel bir iddiadır bu. Üçüncüsü, o şey sanki bir amaç için tasarlanmış gibi mükemmeldir ama aslında hiçbir pratik amacı yoktur. Ve sonuncusu, bu bir zorunluluktur, o şeyin güzel kabul edilmesi gerektiğini düşünürsünüz. Yani bu hem kişisel bir duygu hem de evrensel bir talep. Ne kadar ilginç değil mi? Ama Kant bununla da kalmıyor. Çok önemli bir ayrım daha yapıyor. Diyor ki her etkileyici şey aynı değildir. Biri güzeldir, diğeri ise yüce. Güzel olan sakin, uyumlu ve bize keyif verir. Yüce ise devasa, ezici, hatta biraz korkutucudur. İşte bakın, Monet'in tablosu bize bir huzur, bir uyum hissi veriyor. Bu güzeldir. Ama engin bir dağ silsilesine baktığımızda hissettiğimiz o hayranlık, o büyüklük karşısındaki küçüklük hissimiz, işte o yücedir. Kant'ın bu fikirleri bizi o meşhur, hepimizin bildiği söze getiriyor. Hani şu zevkler ve renkler meselesi. Peki, bütün bu konuştuklarımızdan sonra gerçekten herkesin hemfikir olabileceği bir güzellik standardı var mı? Yoksa işin sonu hep zevkler ve renkler tartışılmaza mı çıkıyor? Filozoflar hala bu konuda ikiye bölünmüş durumda. Croce gibi düşünenler diyor ki her sanat deneyimi eşsizdir, tamamen kişiseldir ve genellenemez. Kant ise diyor ki hayır, bir şeye gerçekten güzel diyorsak bu sadece kişisel bir beğeni değil, herkesin de öyle görmesi gerektiğine dair evrensel bir iddiadır. O zaman asıl soru şu: bir şeye güzel dediğinizde aslında ne yapmış oluyorsunuz? Sadece kendinizle ilgili bir şey mi söylüyorsunuz, yoksa dünya hakkında evrensel bir gerçeği mi ilan ediyorsunuz? İşte bu, üzerine düşünmeye değer bir soru.